Arkadaşlar cümleten merhaba. Şu an Karaburna köyündeyiz. Ve Yunus Emre'den Hünkâr'a doğru yürümeye devam ediyoruz. Tabii Karaburnalı bir abimiz, çok kıymetli İbrahim abimiz de Karaburnalı değil mi?
Evet.
İbrahim abi, Karaburna'yı senden öğrenelim.
Peki.
Biz üzümleriyle meşhur bir köy olarak burayı biliyoruz. Ama detaylı olarak bilgiler sende. Buyurun abi.
Peki. Karaburna Köyü Hacı Bektaş'a on iki kilometre güney istikametinde bağlı. Hacı Bektaş'ın en büyük köylerinden birisidir. Ee, temel geçimi tarım olmakla birlikte köyümüzün yerleşkesi üç bin sekiz yüz yıllık geçmişe dayanır. Karaburna Kalesi diye bildiğimiz yerde e, Hititlere ait.
Burası üç bin sekiz yüz yıllık bir köy olarak tarihlendiriliyor.
Evet. Doğru. Doğru.
Evet.
Mısır hiyerogliflerinden bağımsız Anadolu hiyeroglifisi, Luvi hiyeroglifisiyle yazılmış dört satır kaledeki yazımızla beraber Hitit taş ocağımızla birlikte
Abi burada bir virgül atalım mı?
buyur.
Burada kalede Louis hiyeroglifisiyle, yani Mısır resim yazısıyla yazılmış Louis Mısır'dır.
Dört satırlık bir yazı var. Hayır, Mısır değil, Mısır'ı karıştırmayın. Luvi, Anadolu'ya özgü bir yazı, resim alfabe şekliyle yazılmış üç bin sekiz yüz yıllık yazımız ve Hititler döneminden kalma bir taş ocağımız mevcuttur.
Evet. O yazıt duruyor mu?
Duruyor.
Evet, çok güzel.
Birinci derece arkeolojik sit alanı olarak duruyor.
Evet. Şu an kalede.
Kale dediğimiz yerde sekiz yüz metre yükseklikte.
Tamam.
Köyümüz yaklaşık bin iki yüz nüfuslu eski bir belediyedir. Dediğim gibi Hacı Bektaş'a on iki kilometre mesafede Hacı Bektaş'ın en yoğun köylerinden birisidir. Malum Anadolu'daki kuraklık sebebiyle geçimimiz tarımdan daha çok yurt dışına, Almanya'da çalışan işçilerin varlığına dayalı olarak ona göre gelişmiş, şekilleşmiş, şekillenmiş bir köydür. Ee,
Meyvesi de güzel diye söyleniyor.
doğrudur fakat var.
Cevizi var, kayısısı var değil mi?
Ee, temel konu tarımda su hocam, Yunus hocam, Şenol hocam.
Farklı meyveler de var. Evet, evet.
Fakat su sorunumuz olduğundan benim de dahil meyve bahçelerimiz yeterince ürün alamıyoruz. Susuzlukla ilgili sıkıntımız devam ediyor. Ama özellikle bize marka olmuş Karaburna üzümü konusunda ciddi sıkıntılarımız var. Dededen atadan kalma üç yüz yıllık bağlarımızdan üzümler alırdık. Birer ikişer kuruyorlar.
Hmm, kuruyor. Bu sene bir soğuk aldı herhalde.
Evet.
Ve ürün e, rekolte düşüklüğü var.
Maalesef
Ama bu Karaburna'nın gerçekten üzümün kalitesini ben e, geldim test ettim. <laughs> Şahane bir üzüm. Gerçekten farklı farklı bir aromatik tat var.
var.
İbrahim abi, evet.
Pagan döneminde Anadolu arkeoloji tarihinde Anadolu şarap tanrısı Dionysos bu topraklardaki üzüm bağlarıyla e, bu ünlüdür.
Evet.
E, dolayısıyla da Nevşehir üzümümüz özellikle bölgemizde yetişen İmir, Emir üzümü K O derecesi açısından dünya birinciliği olan bir üzümdür. E, bu bölgeye ait dünya birinciliği vardır.
Emir üzümü bu bölgeye aittir ve dünya birinciliği var. Aa, harika.
Çok güzel bir şarap kav kalitesi vardır. Razakımız vardır. Kışlık, sonbaharlık, asmalık Yine e, karadirmit dediğimiz siyah alacada derler. E, taze sofralık ve üzümlük pekmezlik olarak tüketilen. E, yine renkli kırmızı mercan dediğimiz başka bir üzüm çeşidimiz. İri taneli çavuş üzümü, aydın üzümü dediğimiz başka bir aromatik üzümümüz.
Var.
Yani köyümüzde yirmiye yakın farklı üzüm çeşidi vardır.
Çok güzel. Yani İbrahim abi şunu söylüyor kısaca. Yolunuz düşerse muhakkak Karaburna'ya gelin. Karaburna'nın üzümünü yiyin. Ve onun tadına bakın diyor, değil mi?
E, mutlaka e, ayrıca köyümüz misafirperverliği perverliği her zaman iyidir. E, selam vermeniz yeter. Mutlaka çay ikram edeniniz, ısmarlayanınız olacak.
Sağ olun. Karaburna'dan selamlar arkadaşlar.